Merhabalar. Bugün sizlerle İtimat Damızlık Süt Sığırcılığı Çiftliği'nde veteriner hekim Ercan Yanar olarak bazı kuru bir hakkında bilgiler vermek istiyorum. Kuru bir dediğimiz olay hayvanların sağım esnasında 7 aylık bir dönem sonucunda, gebelik dönemi sonucunda hayvanlarımızın kuruya alınarak sağım dışı, yani sağımdan pasife çekilmesi olmaktadır. Bundaki amaç son 2 aylık dönemde İneklerimiz daha çok kendilerini ve buzağlarını beslemeye yönelik hareket ettikleri için son 2 aylık dönemde kuruya ayrılma dediğimiz bu uygulamaya geçiyoruz. Bu uygulama bazı aşamalar içermektedir. Önceliğinde 7 aylık sağıma tabi tutulan hayvanlarımız son 60 günlük süreçte kuru bir denilen uzak kuru bölümüne ayrılmaktadır. Uzak kuru bölümü dediğimiz olaya ayrılırken aralıklı sağım yöntemini seçmekteyiz. Bu aralıklı sağım yöntemi ne dersek eğer, bildiğimiz üzere hayvanlarımız sütten bir anda kesilmesi mastitis öncelikli olmak üzere bazı hastalıklara sebep vermektedir. Bunun önüne geçmek amaçlı sağımdaki hayvanlarımızın normalde günlük 3 vardiya sağılırken soğutmaya ayrıldığında, yani kuruya ayrılma protokolleri uygulanacağı zaman takribi bir haftalık bir süreçte başlangıçta günlük 3 vardiya yerine 2 vardiya sağım protokolüne tabi tutulurken ilerleyen süreçte bunlar 2 günde bir sağım, 3 günde bir sağım şeklinde olacak şekilde aralıklı sağım yöntemine tabi tutularak hayvanımız sütten kesim aşamasına girmiş bulunmaktadır. Bunun yanı sıra son sağım gerçekleştiği gün, yani hayvanların kuru bölümüne ayrılacağının son sağımının gerçekleştiği anda meme içi antibakteriyel özellikte olan kuru tüplerini uyguluyoruz. Bundaki amacımız hayvanımızın kuru dönemde dışarıdan alabileceği antibakteriyellere karşı vücudun savunma mekanizmasını biraz daha geliştirmek. Kuru bölümü ise iki bölüme ayrılmaktadır. Bunlar kuru 1 ve kuru 2 olarak ayrılıyor. Bunlardaki amacımız ise uzak kuru hayvanlarımızla yakın kuru hayvanlarımızın birbirinden ayrı olarak barındırdığımızda yakın kuru hayvanlarımızın doğum esnasında veya doğumun takibi sürecinde daha kolaylık sağlayacağı için bizim adımıza büyük çiftliklerde bu tür metotlara başvuruyoruz. Geriye kalan zamanda Üreticilerimizi bilgilendirmek amacıyla nelere dikkat etmek gerekirse bu dönemde. Önceliğimiz kuru sonrası karşılaşacağımız hastalıklar dediğimiz metabolizma hastalıkları olarak adlandırılan, öncelikle akıla gelen hipokalsemi ve ketozis dediğimiz iki hastalık bulunmaktadır başlıca. Bu hastalıklar birbirini takip eder genellikle. Şöyle isimlendirecek olursak, doğuma yakın süreçte halk nedendir bilinmez ama sütünü arttırmaya yönelik doğum öncesi konsantre yemle beslemeye başlıyor ne yazık ki hayvanlarımızı. Bunun şöyle bir handikapı var. Eğer hayvanlarımızı doğuma yakın yüksek kalsiyum içeriğiyle beslersek vücudundaki parathormon dediğimiz kalsiyum mekanizmasını aktifleştiren hormon dışarıdan hazır kalsiyum aldığı için kendini pasif duruma çekmiş bulunmakta. Bu sebep ne doğuruyor dersek, hipokalsemi hayvanların ani doğum esnasında yavrunun ani kalsiyum çekmesine bağlı annenin vücudunun bu kalsiyum ihtiyacını ani bir şekilde çekilmesine karşın ani bir şekilde tekrardan yerine koyamaması. Bunun önüne geçmek amaçlı doğumun son 2 ayında, yani doğumun son 2 ay kalan süreçte doğuma hayvanlarımızı konsantre yem yönünden biraz daha az içerikli yemlerle, kaba yem yönünden daha fazla içerikli yemlerle beslersek kalsiyum oranını daha az minimal seviyede tuttuğumuzdan ötürü hayvanlarımızın iç organı, yani parathormon dediğimiz organın çalışmasına vesile olduğumuz için bu hastalıkla karşılaşma sebebimiz biraz daha azalarak sonuç alacaktır. Geriye kalan zamanda hayvanlarımız son 30 günlük süreçte doğum takipleri yapılarak bir hayvanımızın doğumu gerçekleşmeye başladığında öncelikle yavru sıvıları dediğimiz sıvıların akışını görürüz. Takribinde gözleme dayalı yarım saat ila 1 saat içerisinde hayvanımızın ön ayakları veya arka ayaklarını görmek tabiriyle doğumunun başladığından emin olduğumuzda herhangi bir sorun yok diye nitelendiririz. Tabii bunun yanı sıra 1 saati geçen doğumun başladıktan sonraki 1 saati geçen süreçlerde uzman veteriner hekim tarafından öncelikle hayvanın geliş pozisyonuna yönelik ters veya herhangi bir göbek kordonuna ayağı bacağı bir yeri bağlanmış mı gibisinden bir muayene yapılmasını öngörüyorum. Bunun yanı sıra üreticilerimiz ters gelen hayvanların biraz daha endişeli, sıkıntılı olduğunu düşünmekte. Şöyle adlandırmak gerekirse önden gelişlerde veya arkadan gelişlerde doğumlarda aslında arkadan gelmesi veya önden gelmesinin herhangi bir sıkıntısı yok. Şöyle bir sıkıntısı var. İlla sıkıntı olarak değerlendirecek olursak, Arkadan gelen hayvanlarda göbek kordonu kopmasına rağmen hayvanın baş bölgesi hala yavru sıvısı dediğimiz plasentanın içerisinde bulunduğu için hayvanın o sıvıyı yutmasına bağlı boğulma veya sonrasında pnömoni dediğimiz hastalıklarla karşılaşma olasılığımız biraz daha artıyor. Bu sebeple ters pozisyonlarda hayvanın kendi doğumunu gerçekleştirmesini beklemek yerine biraz daha doğuma yardımcı olmanın doğru olduğunu düşünmekteyim. Geriye kalan süreçte bir doğum üçe ayıracak olursak serviks dediğimiz yavru kanalının açılması, yavrunun doğması ve yavru zarının atılması olarak 3 aşamadan gerçekleşmektedir. Serviks açıldıktan sonra, birinci aşama gerçekleştikten sonra yavrunun ayaklarını görmekteyiz ilk olarak. Ayaklarını gördüğümüzde eğer zor doğum olduğunu düşünürsek, bazen bu zor doğum diye tabirlediğimiz olay ineğe bağlı da olabilir, yavruya bağlı da olabilir. Absolut büyüklük veya relatif büyüklük dediğimiz, bazısı annenin doğum kanalı dardır, bazılarında da yavrunun boyutu annenin doğum kanalına göre veya anneye göre büyüktür. Bu gibi durumlarda müdahale etmek biraz daha gerekmektedir. Müdahalemiz nasıl oluyor dersek, çoğunlukla zor doğum olarak adlandırmadığımız ama ufak da olsa bir yardıma ihtiyacı olan hayvanlarımız üreticimiz tarafından müdahale edildiğinde ön ayak kısımlarını öncelikle gördükten sonra ön ayaklarını düz olacak şekilde hayvanın sırtına paralel olacak şekilde çekerken hayvanın baş kısmını gördüğümüzde biraz daha alt kısma ventral dediğimiz, yani memelerine doğru tabir edecek olursak çekersek daha sağlıklı bir doğum gerçekleştirmiş olacağız. Geriye kalan zamanda öncelikle yapmamız gereken buzağının durumunu kontrol etmek. Buzağının durumunu şöyle kontrol edeceğiz. İlk yapmamız gereken hayvanın soluk alıp almadığına dikkat etmek. Soluk alıp almadığına dikkat ettikten sonra bazen havaya asma dediğimiz arka ayaklarından havaya asarak hayvanın akciğerlerine herhangi bir sıvı kaçtıysa bunu çıkarmaya yönelik uygulamalarda bulunabiliyor. Bunun doğru veya yanlışlığı konusunda birçok tartışma var. Ben kendi adıma konuşacak olursam doğumu yeni gerçekleşmiş bu buzağda havaya asarsak arka bacaklardan akciğerler ön göğüs kafesinin dar kısmına doğru midenin basısıyla daha da dar bir alanda buluştuğu için nefes almada biraz daha zorlanacağını düşünüyorum. Aşırı yavru sıvısı yutmayan, doğumu normal şekillenmiş bir hayvanın benim nezdimde havaya asılmasına gerek duymamaktayım. İlla da asacağımızı düşünürsek çok uzamayan 2 veya 3 uygulama olacak şeklinde hayvanı uzun bir demir olabilir veya ip olabilir.
Astıktan sonra takribi 1 dakika bekleyip sonra indirip bir 3-4 dakika bekletip sonra tekrar 1 dakika havada asılı bekletip sonra indirip sonra tekrar havada asıp sonra tekrar indirmek yöntemiyle bu şekilde yavrunun akciğerlerine kaçmış olan sıvıyı çıkartmaya yönelik müdahalede bulunabilir. Geriye kalan zamanda ise annenin rahim organı içerisinde dediğimiz, bu genellikle biraz daha üreticinin yapabileceği değil de veteriner hekimin kontrolünde gerçekleşebilecek bir durum. Orada bulunan veteriner hekim anne rahiminin ikinci bir yavru var mı diye takibinde uterusta zor bir doğum olduysa eğer herhangi bir yırtılma var mı yok mu diye muayene etmesi gerekmektedir. Bu uterusta yırtılma var mı yok mu'nun önemi nedir dersek, bazen uterusta bizim gözlemleyemediğimiz yırtılmalar oluşmaktadır. Bu yırtılmaların dışarıdan fark edilmemesinin sebebi buzağının doğduktan sonra rahimin içerisindeki o boşluklu organ, rahimin kendi yapısı, kanın basınç farkı sebebiyle o tarafa da dolmasına sebep olmaktadır. Biz bunu fark edemiyoruz genellikle, yani muayene etmezsek. Farkına varılmayan bu tür kanamalar yarım saat içerisinde genellikle ölümle şekillenmektedir. Bu sebeple doğum sonrası rahim kontrolünde buzağı var mı yok mu, bir de uterus yırtılması var mı yok mu, bu yönden muayene edersek daha verimli sonuçlar almış olmaktayız. Geriye kalan süreçte bazen de sinir ezilmeleri olabiliyor, çat ayrılmaları olabiliyor. Bu yönden de hayvanlarımızı daha kontrollü bir şekilde bir doğumhane bölümü bulunursa her işletmede doğumhane bölümü bulunsun dedim. Şöyle sert beton zemin yerine daha çok böyle toprak veya gübreyle karışık, yani hayvanların kaymayacağı bir zemin bulunursa daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Geriye kalan süreçte buzağımız doğduktan sonra buzağı bölümüne alınmakta. İneğimiz de artık sağıma uygun bir hayvan olduğu için sağım bölümüne alınarak ikisi de kuru iki bölümünden ayrılmış bulunmaktadır. Doğumu gerçekleşen buzağımız loca olarak adlandırdığımız bu bölüme alındıktan sonra üreticilerimizin öncelikle dikkat etmesi gereken konu ağız dediğimiz kolostrum olarak tabir edilen anneden alınan böyle normal süte bakınca biraz daha sarı kıvamda bulunan sütün içirilmesinden bahsedeceğim. Bu sütün öncelikle içirilmesindeki önem arz eden konusunun sebebi İneklerde antikor dediğimiz, yani hastalıklara karşı bağışıklık sisteminin oluşma mekanizması anneden alınan ağız sütüne dayalıdır. Yani plasenta aracılığıyla bağışıklık aktarımı yok denilebilecek kadar azdır. Bu sebeple ağzın içirilmesi çok büyük önem arz etmektedir. Geriye kalan süreçte bazen üreticilerimiz yeni doğum yapan anne adaylarında ağız sütünün yeterince elde edilemediğini veya ağız sütünün yeterli antikor titresine sahip olmadığını ya da buzağının ağız sütünü emmede reddettiğini belirtmekte. Bunlarda yapılabilecek, alınabilecek önlemler ne dersek, ağız sütü denilen olay annede daha çok laktasyonu yüksek olan hayvanlarda, yani laktasyonu yüksek olan hayvan dediğimiz bir hayvan ne kadar çok doğum gerçekleştirmişse o zamana kadar vücudunda geçirdiği hastalıklara karşı oluşturduğu antikor dediğimiz bağışıklık hücreleri ağız dediğimiz süte inmiş bulunmaktadır. Yani bir hayvan doğurmuş bir inekle 5 hayvan doğurmuş bir ineğin laktasyondaki ağız sütlerinin, yani doğum sonrası ele aldığımız ağız sütlerinin kalitesi hangisi daha iyi olur diye adlandıracak olursak, 5 doğum yapmış olan hayvan o zamana kadarki bütün hastalıkları geçirip o sütte ona karşı bağışıklık bulunduruyor olmaktadır. Geriye kalan süreçte eğer buzağlarımız bu ağız sütünü içmede reddediyorsa, içmiyorsa, bazen buzağlarımız hiçbir sebebi olmayan zayıf buzağı sendromu dediğimiz emme refleksi olmama gibi durumlarla bizi zorlamaktadır. Bu gibi durumlarda ne yapılabilir dersek, elimde bulunan sondalı biberon dediğimiz uygulama yöntemiyle hayvanlarımıza bu ağızın her şekilde içirilmesini sağlamaya yönelik hareket etmekteyiz. Çünkü hayvanlarımız ilk 6 saat içerisinde bu ağzı almadıkları takdirde, ilk 6 saatteki belirtmemin sebebi doğumdan sonra buzağlardaki ilk 6 saatlik süreçte sindirim sisteminde antikor alma seviyeleri en yüksek seviyededir. Bu 6 saatlik süreçte en az 2 litre ağız sütü almaya çalıştırmalıyız. Eğer alamadığını düşünürsek sonra emer, yarın sabah emziririm veya öbür gün emziririm diye düşündüğümüzde ne yazık ki o ilk 6 saat içerisinde alabileceği antikor hücrelerini, vücuduna katabileceği antikor hücrelerini bu bahsedilen sindirim mekanizması biraz daha normal bir duruma geçtiği için ilk 6 saat içerisinde örnek veriyorum sayıyla 100 tane antikor hücresi alabilecekken vücuduna 6 saat sonrası bu sayılar giderek 50'lere, 20'lere, 10'lara düşmektedir. Bu sebeple Bu sondalı biberon yöntemiyle de olsa, tabiri caizse zorla da olsa ağız dediğimiz sütün ilk 6 saat içerisinde içirilmesi elzemdir. Tabii bu sondalı biberon yöntemini üreticilerin uygulaması biraz daha problem yaratabilir. Şöyle problem yaratabilir. Bazen bu sondayı bilinçsiz kişiler, yani uygulama yöntemini bilmeyen kişiler uyguladığında özefagus dediğimiz mideye giden boru kanala değil de akciğerlere giden trakeaya yolluyorlar. Hayvana bir anda akciğerlerine ağız sütü dediğimiz sütü doldurduğumuzda hayvan nefessizlikten ne yazık ki ani bir şekilde ölümle sonuçlanıyor. Bu yüzden eğer hayvanımız ağız sütünü reddettiyse bölgede bulunan veteriner hekim arkadaşla irtibata geçilip buzağımızın ilk 6 saat içerisinde ağız sütünün emdirilmeye çalışması sağlanmalıdır. Geriye kalan süreçte buzağımız günlük 2-2-4 şeklinde sabah akşam emzirilse yeterli olur. Geriye kalan süreçte altlık temizliği dediğimiz hayvanımızın günlük altlık temizliği sağlanmalı. Bundaki önemli husus hayvanlarımızın bulunduğu zeminde dışkılama yaptıkları için dışkılamadan sonra eğer gün sonu diğer gün için temizleme yapılmazsa bir de önünde süt içen bir hayvanın yeme daha çok ilgisiz olduğu için dışkıya yönelik bazı eğilimleri artmakta. Nasıl artıyor dersek, hayvan yem yok, süt de olmayınca birazcık acıkma hissiyle oluşuyor diye düşünüyorum. Yerde samanla karışık bulunan dışkısını yemeye başladığında dışkısında bulunan ilk 5 günde genellikle karşımıza çıkan Escherichia coli dediğimiz bakteriyel bir ishal etkeniyle karşı karşıya bulunuyoruz. Bunun önüne geçmek amaçlı hayvanlarımızın altlık temizliğini önlerinde yeseler de yemeseler de yem ve su bulundurulmasını öneriyorum. Geri kalan zamanda da ağız dediğimiz olaya dikkat edersek doğumu gerçekleşen bir buzağının ilk anda yapılması gereken yöntemleri, protokolleri gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Benim size bugün anlatabileceklerim bu kadar. Toparlayacak olursak kuruya alınan bir hayvanın doğuma kadarki süreci ve doğurduktan sonra buzağımızın en az ilk 5 günlük günde ne gibi bir protokol izlendiği hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.